Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni nesil bir geometri sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Yine bir katlama sorusu. Demiş ki şekil birdeki A B C üçgeni biçimli kağıtta A C on iki birim ve D C dört birimdir. Çevresi kırk dört olan bu kağıt A D boyunca ok yönünde katlandığında C köşesi şekil ikideki gibi A B üzerindeki K noktasıyla çakışıyor demiş. Buna göre K B D üçgeninin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi öncelikle ilk şart neydi? İki şekli bir araya getirmek. Yani çizilmemiş şeklin üzerinde katlanmamış şeklin üzerinde katlanmış halini çizerek bunu bir görmemiz lazım. Bir kere bunu çizdikten sonra şeyi biliyor olmalıyız artık. Yani bu üçgenle bu üçgen eş. Yani mesela bu açılar birbirine eşit o zaman, doğru mu? E burası on iki ise burası da on iki. Burası dört ise burası da dört olmak zorunda. Şimdi diğer taraftan bir e, özellik hatırlayalım. Bir açıortay, iç açıortay teoremi dediğimiz şey vardı. Onu bir hatırlayalım. İç açıortay teoremi ne derdi? İşte herhangi bir üçgende, A B C üçgeni diye düşünün bunu. A D eğer iç açıortaysa bu B D ve D C rastgele değildir. A B B D ile A C D C ile orantılıdır arkadaşlar. Bu ne demek hocam? Bu şu demek. Mesela burası üç, burası dört ise burası üç K, burası dört K diyebilirsin. Veya işte burası beş, burası yedi ise buraya beş K, buraya yedi K diyebilirsin demektir. E o zaman burada da ona benzer bir durum var. dörde on iki ise eğer bu buranın dört K'ya on iki K, yani K'ya üç K olduğunu söylemek demek. Yani burası K iken buranın üç K olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi demişti ki bize çevresi kırk dört birim. Şimdi çevreye baktığımızda üç K K daha dört K artı dört artı on iki on altı eşittir kırk dörtmüş. Buradan dört K eşittir on altıyı çıkar yirmi sekiz, K yedi olarak bulunur. Mükemmel. K yedi ise üç K nedir peki? Bakın K yedi bulduk. üç K yirmi bir. E o zaman yirmi birden on ikiyi çıkar. Burası dokuz olacak. E K'nın da zaten yedi olduğunu söylemiştik. E bizden ne sormuştu? K B D üçgeninin çevresi. Bakın burası dört çıktı. Burası dokuz. Burası da yedi. Demek ki bunun çevresi neymiş arkadaşlar? dokuz, yedi, on altı, dört daha yirmi birim olarak bulunur. Çok güzel, çok hoş bir soru. Hem içerisinde katlama var, hem iç açıortay teoremi var. Çok beğendim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.